Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Barbie'li pasta yapacağız. altı adet yumurtamı kırarak işleme başlıyorum. altı dediğime bakmayın, pardon, dokuz. iki katı malzemeyle yapacağız. iki farklı kapta pişireceğiz. Evet, dokuz tane yumurtamı kırdım. Şimdi iki su bardağı toz şeker ekliyorum. Malzemelerim iki katı olduğu için güzelce çırpacağım. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Benim kullandığım un pasta unu. Ve iki paket hamur kabartma tozu. Eledikten sonra güzelce karıştıracağız. Evet, kek harcımı hazırladıktan sonra şekli verebileceğimi düşündüğüm iki farklı tenceremi margarinle yağladım ve unladım. Şimdi harcımı gerektiği kadarını iki tencereye bölüştüreceğim ve yüz seksen derecede yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika kadar fansız bir şekilde alt üst ayarda pişireceğiz.
Kekimiz pişerken krem şantimizi hazırlıyoruz. iki paket krem şanti tozu ve bir su bardağı soğuk süt. Katılaşana kadar karıştırıyoruz. Evet, şimdi de pastacı kremamızı hazırlıyoruz. dört su bardağı sütümü tencereme aldım. İçerisine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. bir adet yumurta kırıyorum. bir yemek kaşığı şöyle fazlaca tereyağı ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta içerisine eleyeceğim. Bir pakette şekerli vanilin. Eledikten sonra pürüzsüz olana kadar karıştıracağız. Sonra ocağa alacağız ve kaynayana kadar pişireceğiz.
Evet, pastamızın bütün malzemelerini hazırladık. Şimdi kekimi ıslatacağım. Sonrasında çilek reçeli kullanacağım. Üzerine pasta kremamızı süreceğiz ve bu şekilde kek katmanlarımızı tamamlayacağız. Sonrasında şöyle ayarladığım, süslediğim siyahi bir bebek kullanacağım. Ve tamamlandığında son görüntüsünü sizinle paylaşacağım.
Kınayı değil ancak krem şantiyi getir anne diyen siyahi bebeğimizle yaptığımız pastanın yapımını tamamladık. Buzdolabını kaldıramadığım için krem şanti erime yaptı. Güç bela bu şekilde toparlayabildik. Yine de güzel olduğunu düşünüyorum. Afiyet olsun.